Onların yatak odalarıyla banyoları arasında.
İzmit'te yaşayan yetmiş sekiz yaşındaki Ekrem Ertürk sekiz yıl önce Parkinson hastası olan eşini kaybetti. Aynı hastalığa yakalanan Ertürk'ün evi de Hayata Tutun projesi çerçevesinde yeniden dizayn edildi. Banyo içinde sabit tutma barı, banyo içi tabure, klozet kenarına hareketli tutunma barı, kaydırmaz paspas, mıknatıslı duvar tipi led lamba ve sensörlü tavan armatürüyle ev yeniden tasarlandı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın da Ekrem Ertürk'ü evinde ziyaret ederek projeyi yakından inceledi. Eve yapılan dizayndan çok mutlu olduğunu söyleyen Ekrem Ertürk, bu yaşıma geldiğimden beri en büyük mutluluğum şu anki anım sözlerine yer verdi.
Düşmüş, bayram temizliği yaparken düşmüş, kalça kemiğini kırmış, beyne embol atmış. Burada işte hastaneye kaldırdılar. Başkanım çok güzel bir hizmet başlattı. Allah ondan razı olsun. Örnek bir şey. Diğer illerde yok galiba böyle bir şey. Ee, çok güzel hizmetler. Yaşlılar olarak çok çok minnettarız.
Bu projeyi bir yıldır sürdürdüklerini söyleyen Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, maddi imkana bakılmaksızın talepler doğrultusunda her yere ulaşmaya çalışıyoruz sözlerine yer verdi.
Yaş üzerindeki e, hemşehrilerimizin özellikle yürüme güçlüğü çekenler ve buna bağlı yaşamsal zorlukları olanların evlerinde bu tür aparatlarla onların e, belli alanlarda hareketlerini kolaylaştırmak, düşmelerini engellemek, e, hayata tutunmalarını sağlamak için. Bu manada e, bin dört yüzün üzerinde eve girildi ve çok ciddi memnuniyet var. Herhangi bir e, maddi durumun e, olmasına da bakılmaksızın yapılıyor.